Yahu böylesi Patagonya'da bile görülmüş şey değil.
Bütün ahlaki, bürokratik ve demokratik geleneklere, teamüllere aykırı.
Artık bu kadarı fazla. Ay durun ya. Bu meyit bu meyit korkmasın yaparlar. Ay ne var bizde? Ne yapmış ki bu bakan?
Senin bu akıllara seza rahatlığın da insanı öldürür. Olan biteni duymadın mı?
Ay duymadım, anlat ben.
Bakan bizim genel müdürü açığa almış. Hakkında soruşturma başlatmış. Müfettişlere de tembih etmiş. Bir açığını bulmadan gelmeyin diye. Besbelli görevden alacak, zemin oluşturmaya çalışıyor.
Ay olamaz. Ay neler duyuyorum Allah'ım, neler duyuyorum. Ay ne yapıyoruz ya? Bir şeyler yapalım. Tepki verelim. Karşı çıkalım.
İyi ama nasıl? Biz memuruz kızım. A desek anamızı yani.
Ama bir şey yapmalı. Bu kadar da fazla artık. Buna da sesimizi çıkarmazsak iyice tepemize inecek bu bakan. Grev yapalım.
Ha? Olmaz lan, disiplin suçu olur. İşten atarlar bizi.
Bakanlığın önünde bir miting yapalım.
Disiplin suçu.
Bomba atalım. Basın açıklaması yapsak.
Ha.
Ya bu da suç. Ya o suç bu suç. Ya olmaz ki ya olmaz ki. Ya bizler demokrat değil miyiz? Bizler aydın değil miyiz?
Yani öyleyiz.
Öyle
Ben şahsen bir numara demokratımdır. Bence bir basın açıklaması hazırlayalım. Ama şöyle dolgun, içerikli, edebi olsun. Her sözü ateş, her cümlesi yanardağ patlaması olsun.
Basın açıklamasının altına hepimiz imza atalım.
Hepimiz imzalayalım. El ele, sokak dolaşıp bakalım bu antidemokratik tavrına karşı çıkan herkesin imzasını alalım. Ne bakıyorsunuz canım öyle? Bak şöyle yapacağız. Beyefendi imzalar mısınız lütfen? Aa, siz de imzalayın. Aa, beyefendi siz imzalamazsa olmaz ama. Farkında değil ki olay. Şey diyorum canım. Yani şey bizi hiçe saymak neymiş? Görsün bakalım o bakan. Diyorum.
İyi, tamam. Aslında haklısın. Gücümüzü birleştirirsek, bir araya gelirsek bizi kimse durduramaz.
O zaman ne duruyoruz? İleri!
İleri!
Basın bildirisi kısa sürede hazırlanır.
Politikayı lanetliyor. Buna karşı sonuna kadar direneceğimizi dosta düşmana ilan ediyoruz.
Benim de tüylerim diken diken oldu.
Ben de korkmadım desem yalan olur.
Tamamdır, bunları da yazdım. Devam ediyorum. Sorunların çözümü tepeden inmeci siyasi müdahaleler değil.
Dur dur dur. Son kızım da bir şey.
Doğru ya, o da şey oldu.
O zaman oraya biraz şeyle şey yapıp şey yaparsak belki daha da bir şey olabilir.
Zaten bir sürü şey var.
Şey yapalım o zaman. Şöyle yapalım. Tarih göstermiştir ki tarihinin özünü oluşturan sınıf çatışması gerçeği temelinde sorunlar da egemenlerin baskılarıyla değil, halkın ve emekçilerin kararlı mücadelesi sonucu elde edilen kazanımlarla sonuçlanır.
Ha bu ya.
Tamam, bunu da yazdım. Kurumumuz hükümetlerin değil, halkın kurumudur.
Burası da biraz şey olmadı mı ya?
Aa, yine mi bir şey var?
Şey diyor ya işte.
Ama oraya şey ekleyelim. Direne, direne kazanacağız.
Ekle ekle onu.
Ha bir şey, yıkılmadık, ayaktayız.
Tamam onu da ekle.
Tamam, hepsini ekledim. Başlayalım. Ey bakan, biz aşağıda imzası olan ve sermayenin küresel saldırısına karşı tarihten ve üretimden gelen gücünün çelik disiplininde hayat bulmuş, yürekleri inançla çarpan emekçiler olarak uyarıyoruz. Ülkemizin en köklü kurumlarından biri olan kurumumuzda çalışma barışını ve üretimin temelinden dinamitleyen ve darbeci ve totaliter politikayı lanetliyor, buna karşı sonuna kadar direneceğimizi dosta düşmana ilan ediyoruz. Tarih göstermiştir ki tarihin özünü oluşturan sınıf çatışması gerçeği temelinde sorunlar egemenlerin baskılarıyla değil, halkın ve emekçilerin kararlı mücadelesi sonucu elde edilen kazanımlarla sonuçlanır. Kurumumuz hükümetlerin değil, halkın kurumudur. Direne direne kazanacağız, yıkılmadık, ayaktayız.
Tabii ya.
Ne işiniz var orada?
Ya benim içime bir sıkıntı çöktü de.
Ay benim de bir karnım ağrıdı. Hiç sormayın.
Benim de midemden başlayıp bağırsaklarıma doğru bir ateş
İşten atılma korkusu olsa gerek.
Bence biz buna bir daha göz atsak.
Hatta bence baştan sona bir göz atalım, belki hepsini değiştirelim.
Bir daha göz atsak iyi olur. Hadi göz atalım.
Basın bildirisi tekrar incelenir.
Sen bunu yaptıktan sonra hiç bulabileceğini düşünmüyor musun?
Ama yapmazsak eğer işten atılmayı bırak.
Yap da gör.
Ve sonunda basın metni kamuoyuna açıklanır.
Bence de ağır oldu.
Ey bakan!
Yüksek müsaadelerinize sığınarak biz yine de Sayın Bakanım demeyi tercih ediyoruz.
Biz aşağıda imzası olan ve sermayenin küresel saldırısına karşı tarihten ve üretimden gelen gücünün çelik disiplininde hayat bulmuş, yürekleri inançla çarpan emekçiler olarak uyarıyoruz. Uyarmıyoruz canım.
Demek de mümkün ise de her zamankinden daha fazla birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz şu Günlerde herhangi bir gerginlik olsa merak olan gösterilmiyor. Konuya başka bir açıdan bakılamaz mıydı acaba diyoruz.
Ülkemizin en köklü kurumlarından biri olan kurumumuzda çalışma barışını ve üretimin temelinden dinamitleyen ve darbeci ve totaliter politikayı lanetliyor, buna karşı sonuna kadar direneceğimizi dosta düşmana ilan ediyoruz. Tarih göstermiştir ki tarihin özünü oluşturan sınıf çatışması gerçeği temelinde sorunlar egemenlerin baskılarıyla değil, halkın ve emekçilerin kararlı mücadelesi sonucu elde edilen kazanımlarla sonuçlanır. Kurumumuz hükümetlerin kurumu değil, halkın kurumudur. Direne direne kazanacağız. Yaşasın! Zaten Sayın Bakanımız olayı kamuoyundan uygun bir hal yapamayacaktır. İş bu bildiri bir şartı bitmek şartı varsa Tuğ mucizeyi buyan diyor. Anlamadınız değil mi? Yani ne desem laf değil demek ve böylece de Ruhulzade Mustafa İçli Efendi müsaade etmek bir tercih.
Sonu gelmez bu yollarda acılarla doluyum ben arkadaş. Her şarkıda hüzünlenen, ben o hasretin, ben o gurbetin, ben o toprağın oğluyum arkadaş. Yıkılmadım, ayaktayım. Dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere ve de şerefsizlere yenilmedim buradayım.
Ne oldu bize ya? Allah Allah.
Allah ki Allah efendim.